Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün abi yeni bir güncelleme incelemesi geldi. Yani güncelleme e, hata düzeltmelerinin geldiği zamandan sonra oyuna bir alan eklendi. Bu daha önce var mıydı bilmiyorum. Ama o alanda daha önce olmadığına hemfikiriz. Hiç görmedim. Yani görmedim, dikkat etmemişimdir ya da şu iki gündür güncelleme geldi geleli burayı görmedim arkadaşlar. iki bin beş yüz adet size klan parası veriyor. Şuradan gördüğünüz klan parasından sizlere veriyor. Peki nasıl mı? Hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar buradan geldiğinizde şöyle görüyorsunuz, klan başkenti alanı burası zaten. Klan başkenti. Peki şuraya detay dikkat etmemizin belediye binasını dokuzuncu seviyeye basıyorum derken basamıyorum. Bekle, biraz orayı atlamak zorundayım şu anda. Abi şöyle güzel bir şeyi almam gerekiyor. Şunları almam gerekiyor hızlıca. Belediye binamı dokuza basacağım. Hızlı bir şekilde bunu sırasıyla yükseltiyordum. Lakin sırayı atladık. Acilen atlamak zorunda kaldık. Daha doğrusu hatta bir tane de inşaatçı iksiri kullanacağım. Bunun detaylı videosu gelecek arkadaşlar. Belediye binamı neden dokuza basıyorum? Sizler çok iyi anlayacaksınız. Eğer sizler de yedi, sekiz, dokuz, yedi ve sekizinci belediye binasında köyleriniz varsa onları bir an önce videodan sonra dokuza çekmek isteyeceksiniz. Hemen şimdi geliyorum abi güzel bir şekilde. Şuradan geldim arkadaşlar. Klan başkenti durum bu şekilde. Balona bastığınız zaman direkt buraya geliyor. Ve şu i işareti gördüğünüz gibi orada yoktu. İ'ye basıyorsunuz. Baskın hafta sonları diyor. Genel bakış bölümü var. Saldırı bölümü var. Ve ödüller bölümü var. Arkadaşlar baskın hafta sonlarında klanın hem saldırı hem de savunma savaşlarının baskın madalyası kazanır diyor. Baskın hafta sonu bittiğinde madalyalar saldırı yapan oyunculara dağıtılır. Klanın yok ettiği her bölge için baskın madalyası verilir. Güçlü bölgeler ekstra ma- baskın madalyası verir diyor. Güçlü, güçlü bölgeler ekstra baskın madalyası verirmiş. Savunma sırasında başkentinizin diğer klanlara verdiği hasar miktarına göre baskın madalyası kazanırsınız. Bu yüzden bölgelerinizi en iyi şekilde koruyacak tasarımlar kullandığınızdan emin olmalısınız diyor. Ve baskın saldırılarında yok ettiğiniz binalar da başkent altını verir diyor. Yani başkent altınını ve başkent madalyalarını baskınlardan çok kolay bir şekilde alacağız. Evet, saldırı bölümünde geldiğimiz gibi abi buradan dene diyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Buradan bakın şu an bunda aa, bağlantım koptu. Tekrar dene, bağlantım koptu. Bir saniye. Bir saniye.
Abi önce kanala abone olup video, e, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Sizlerden ricamdır. Abi güncelleme şimdi geliyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Güncelleme şimdi geliyor. Ama arkadaşlar güncelleme yapsın, biz tekrardan <laughs> gelelim. Evet arkadaşlar, güncellemeyi yaptık. Hızlı bir şekilde girişimizi sağlamak istiyorum. Abi buraya geldim. Buraya geldikten daha sonra şuradan biraz şunu kaydırmak istiyorum. Şu tarafa. Abi buraya geldim. İ bölümüne geldim. Ödüller, ödüller bölümünü zaten sizlerle beraber konuşmuştuk. Saldırı bölümüne geliyorsunuz. Buradan tıklıyorsunuz deneye. Deneden sonra bakın iki bin altı yüz on tane mevcut ganimet var. iki bin altı yüz madalya bedava. Bedava abi, hiç çekinmeyin. Şuraya bir tane şifa attı ve diyor ki başkentte büyülerin süresi yok. Tüm saldırı boyunca etkili oluyorlar ve ikinci saldırıda da vesaire vesaire bilmem ne bilmem ne. Başkent saldırına birlikleri her yönden savaşa sokamazsın. İlk mevzilendirme alanı uzun çimlerin içinde bu alan bina ve duvar yok ettikçe açılıyor diyor. Süper barbar mevzilendirip birkaç bina yok edelim. Diyor ki dört tane gönder. Abi gönderiyorsun, sıkıntı yok. Alan bu şekilde alınmaya çalışılıyor arkadaşlar. Mesela bu alan şu an ele geçirildi. Bu alanı şu an ele geçirmiş durumdayız. Burada bir sıkıntı yok. Deneme bölümünden çok kolay bir şekilde iki bin altı yüz madalya elde ediyorsunuz. Bakın aldığınız bölüm ne kadar fazlalaşırsa mevcut ganimet de o kadar artıyor. Şu an şu topun bölümüne girdiğim zaman mesela iki bin dört yüz altmış beş şu anda. Bakın alanı açacağım biraz sonra. Alacağım orayı. Ne diyor? Atlatma büyüsü kullan diyor. Gördünüz mü? iki bin dört yüz altmış beşti iki bin üç yüz altmış beşe kadar düştü arkadaşlar. Ala ala buradan birim yok ede ede siz e, başkent yani klan altını kasabiliyorsunuz. Bu da iki bin altı yüz on şu anda. Yan hesabıma geçip oradan da bakacağım. Daha doğrusu ana hesabıma geçip bakacağım arkadaşlar. Şuradan diyor ki iki tane sinsi goblin grubu gönder diyor. Pardon, okçu goli, okçu gönder diyor. Okçularımızı da gönderdik abi güzel bir şekilde. Oradan yüzdemizi elde etmeye çalışalım. Şöyle iki tane dev gönder diyor. İki tane devi de gönderdik. Yani bu da süper dev oluyor. Üç tane Blizzard Lalo'nun son derece mükemmel bir etkili eleman olan süper büyücü göndermemizi istiyor. Diyor ki başkentte savunma birliklerini engelleyemezsin vesaire vesaire geçti. Saldıran birlikler için kapılar vardır. Kapılar vardır diyor. Kapıları açmamız gerekmekte ama açamıyoruz. Neden açamadım? Neden açmadım mesela şu an? Abi tüm birlikler oradan aşağı giderken güzel bir e, sistem buldu oradan. Bakın. Devleri gönderdik. Kaleden çıkan devler yani rakibin kalesinden değil, o kışla gibi bir şeydi. bin dört yüz altmışa kadar düştü. Yani şuradan bin küsür, bin üç yüz, bin dört yüz küsür, küsür şu an almış durumdayız. Zavallı süper devler bu alanda sıkışıp kalmış diyor. <laughs> Duvarların içerisinde kalmışlar arkadaşlar. Bu da onların dışarı çıkmasını engelliyor. Yani duvar içerisinde, içerisinde kalan savunan askerler Yani bize vuramıyor arkadaşlar. Uzak mesafeye hedefli olmadıkları sürece. Bu da ne oluyor? Buz büyüsü savunmaları yavaşlatmak için ve suyu dondurup kara birliklerinin e, karşıya geçmesini sağlıyormuş. Aa ne kadar güzel bakın. Efsane bir şey olmuş bu. Çok beğendim şu an. Abi şuradan koçbaşını göndermek istiyorum. Abi nereye gittin sen? Duvara gidiyormuş bak bu. Bunu öğrenmiş olduk, tamam. Şuradan süper barbarlarımızı gönderelim. Ee, beş tane süper, üç tane yeter herhalde sanırım oraya. Şuraya okçu birliğini göndermek istiyorum. Şuraya da barbarlarımı göndermek istiyorum. Bir tane daha göndereceğim hatta. Şuraya da yine aynı şekilde okçu birliğimi göndereceğim ki köyü üçleyelim. Değil mi? Başka türlü üçlemesi çok zor. Orada barbarlarım var. Buradan geldim. Yüzde kaçtayım? Yüzde doksandayım şu an. Köyün hepsini alacağım abi. Köyün hepsini almazsam içim rahat etmez. Evet, doksan dört. Bir tane topumuz kaldı. Aynı zamanda bir tane de ok atar var. Onu da alacağız. Umarım alırız. Evet abi, hadi onu da indirin. İndirdikleri an savaş bizimdir. Evet, yüzde yüz. Köyün tamamını aldık arkadaşlar. Bu şekilde sizler de deneyebilip ee, ganimetinizi alabilirsiniz. Diyor ki mevzilendirme olmadan tekrar alıştırma yapmak ister misin diyor. Ben iptal dedim. Şimdi iki bin altı yüz on ya, ben diğer köyüme geçip ondan bir deneme yapacağım. Umarım başarılı olabilir. Bakalım. Şu anda bakın üç bin iki yüz on madalyam oldu arkadaşlar. Yani madalya geliyor, hiçbir sıkıntı yok. Ben ana köyüme geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ana köyümüzdeyiz. Şu an belediye binası on dört olan köyümüzdeyiz. Şuradan da abi gelmek istiyorum hemen baloncuğun üzerine. Baloncuğum, baloncuğum, benim canım baloncuğum. Evet, buradan saldırı bölümüne geçiyorum. Bakalım burada da aynı şey gelecek mi? Burada da abi demek ki hepsinde standart belediye binası fark etmeksizin aynı derecede bir şey geliyor. Bakalım, diyor ki burada konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Tamam. Tam buraya geçemiyor muyum? Geçemiyor muyum buraya? Hadi geç artık. Beni bekletme ne olursun. Abi buradan da bakalım güzel bir değer elde edebileceğiz mi? Arkadaşlar bundan sonrasını ister izleyin ister izlemeyin. Orası size kalmış. Destek olmak isteyenler izleyebilir. Destek olmak istemeyenler de köstek olabilir, yani sıkıntı yok. Evet, burada diyor ki yine aynı şekilde süper barbar. Arkadaşlar bu şekilde siz de e, videoyu izleyenler lütfen like atıp yorum yapmayı unutmazlarsa çok çok sevinirim. Çok faydalı bir video olduğuna eminim. Sizler de faydalanın diye böyle bir şey çekmek istedim. Şu an kimse de görmüş değilim. Beni sakın ha yanlış anlamayın. Yok onun videosunu aldı. Yok bunun videosunu aldı. Aa, ben daha yeni gördüm bunu. Bunu ben de direkt anlar anlamaz oradaki iyi dikkatimi çekti. Bu yoktu. Güncellemeden sonra geldi bu. Şu anda ilk ben çekiyorum. Neden bu da ilk ben çekiyorum? Neden diye soracak olursanız bana göre başkaları çekmiş olabilir ama ben görmedim abi. Bayramdayım diye. Bayram olmadığı takdirde ben ilk video çekenlerden olamam. Çünkü ayrı bir işte çalışıyor, çalışıyorum arkadaşlar. O işte de aktif olamadığım için videolarda gecikiyorum biraz. Bu e, üçleme etkinliklerinin videolarında görmüş olacağınız gibi.
Diyor ki iki tane birim buradan gönder. Gönderdim abi. Hadi biraz daha seri olmamız lazım. İlk bölüm yüzde yüzlük aldık. iki bin altı yüz on madalya diyor ki senindir, cebine koy, benden sana helali hoş olsun kardeşim. <laughs> Şimdi bu bölümde böyle ya. Ee, şimdi merak ettiğim mesele acaba ikinci bölümü açtığında da sana verecek mi böyle deneme muhabbetlerinden? The Order başkent oyun alanı diyor. Mesela köyü ilerlettikçe daha güçlü köyler gelecek mi? Daha güçlü köyler geldikçe onun bir tık daha zor köyü gelecek mi? Benim merak ettiğim aslında mesele o. Yani burası en basit köy diye düşünüyorum ben. Yani yüzde yüzlükte bir sonuç aldık. Gayet güzel oldu ama umarım daha başarılı bir sonuç elde edebiliriz diye düşünüyorum. Bakın mantığı buymuş. Bölüm açıyorsunuz. Mesela alan açıyorsunuz ya, açtığınız alandan birlikleri salmak zorundasınız. Açtığınız alan dışarısından birlik salmak imkansız arkadaşlar. Bunu Supercell yasaklamış. Ee, diyebilirsin, sıkıntı yok. Evet, yani yasaklamış. Aynı zamanda buradan baktığınız zaman da ee, şu süper devler şeyin içerisinde olduğu için, duvarın içerisinde olduğu için atlayıp da, yani ana köydeki savunmalar, savunmaların üzerinden atlayıp geliyor ya dışarı. Burada gelemiyor arkadaşlar. Burada da dondurma büyüsünü buraya kullandığınız zaman bakın alanın komplesini aldı abi. Buradan komple alanı aldı. Savunma olmayan tüm bölümü aldı. Bakın dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu dondurma büyüsü genelde ben anlamamıştım ama birlikleri nehrin üzerinden yürütüyormuş. Aynı zamanda alanı almamıza sağladı. Gördünüz mü? Bakın. Alanı almamızı sağladı. Bak. Burada koçbaşını duvarlara göndermeyeceğim abi. Şuradan süresi de yok. Süresi olmadığı için bizim için daha iyi. Şuradan bir adet de okçu topluluğu göndereceğim. Daha sonrasında şuraya bir bunu göndereceğim abi. Ama gönderemiyorum şu anda. Şu anda gönderemiyorum. Şuradan ne yapmam lazım? Şunu şuraya gönderelim. Bu direkt duvara gidiyormuş. Duvara gittiği esnada bir tane de süper barbar gönderiyorum. Daha sonrasında şuraya bir adet iki süper barbar, iki süper barbar, bir adet de okçu topluluğu göndereceğim. Orayı güzel bir şekilde üçlemiş olacağım arkadaşlar. Büşra yeter yazdım be. Yeter ama bu yüzlüysen yeter ama ya. <laughs> E yeter. Yeter. Evet arkadaşlar, buradan da güzel bir yüzde aldım. Yüzde yüzlük bir sonuçta demek ki ben burada bir üst seviyede olacağım gibi geliyor. Hayır diyorum arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. yüzde on birlik bölümü kendisi vermiş zaten. yüzde yüze de biz tamamlamış olduk. Harita diyorum arkadaşlar. Bundan sonrası Şam'da kayısı. Size kolay gelsin. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.